Oo, nereye gidiyor lan o?
Aman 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 aman. Ne oluyor lan?
Oo, nereye gidiyor lan o?
Aman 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 aman. Ne oluyor lan? Of of of. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Ya. Ha, bariyere mi vurmuş bu ya?
Bariyere vurmuş, sıkışmış.
Bariyere girmiş ya.
Of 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 of.
Aa, bariyere vurmuş.
Muhtemelen yan yoldan biri sıkıştırdıysa eğer.
Evet, anam bariyerde arabanın şeyi kalmış.
Motoru mu kalmış? Lastiği kalmış.
Jant, jant, lastik kalmış.
Ha, şey. Fiorino.
İçinde mi lan?
İçinde.
Sıkışmış mı?
Sıkışmış içinde.
Ha.